Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Vakıa suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Thulletun minel evvelin ve thulletun minel ahirin ve ashabuş şimal ma ashabuş şimal fi semumin ve hamim ve zillin min yahmum la baridin ve la kerim innehum kanu kable zâlike mütrefin ve kanu yusirrûne alel hinsil azim ve kanu yekulûne izâ mitnâ ve kunnâ turaben ve izâmen e innâ lemeb'ûthûn eve âbâunel evvelûn kul innel evvelîne vel âhirin lemecmû'ûne ilâ mîkâti yevmin ma'lûm thumme innekum eyyuhad-dâllûnel mükezzibûn leâkilûne min şecerin min zakkum femâli'ûne minhel butun feşâribûne aleyhi minel hamîm feşâribûne şürbel hîm hâzâ nuzuluhum yevmeddîn nahnu halaknâkum felev lâ tusaddikûn. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Bunların birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerdendir. Kötülüğe batanlar ise ne mutsuz kimselerdir. Onlar ilikleri işleyen bir ateş ve bir kaynar su içindedirler. Ne serin ve ne de yararlı olan zifiri bir gölge içinde. Çünkü onlar bundan önce dünyada varlık içinde sefahate dalmış ve azgın kimselerdi. Büyük günah üzerinde ısrar ediyorlardı. Diyorlardı ki biz öldükten sonra ve kemik yığını haline geldikten sonra mı? Biz mi bir daha diriltilecekmişiz? Evvelki atalarımızla mı? Peki. Şüphesiz öncekiler ve sonrakiler mutlaka belli bir günün belli bir vaktinde toplanacaklardır. Sonra siz ey haktan sapan yalancılar, mutlaka cehennemde bir ağaçtan, zakkumdan yiyeceksiniz. Karınlarınızı ondan dolduracaksınız. Üstüne de o kaynar sudan içeceksiniz. Kanmak bilmez susamış develerin suya saldırışı gibi içeceksiniz. İşte bu hesap ve ceza gününde onlara ziyafetleridir.
Sizi biz yarattık, hala tasdik etmeyecek misiniz? Yani yaratılışınıza dair. Yani yoksa haşa başka bir Rab mı buldunuz ki? Başka bir ilah, başka bir yaratıcısı. Yine Kur'an'ın yine kendi ifadesiyle, yani sizi yaratan yine siz misiniz? Siz mi kendi kendinizi haşa yarattınız? Ayetin nüzulü ile ilgili otuz dokuz kırk birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerdendir. Burada ayetin nüzulü ile ilgili birçoğu öncekilerden, birazı da sonrakilerden ayetleri nazil olunca Hazreti Ömer ağlamış ve ey Allah'ın elçisi, bizler sana iman ettik ve seni tasdik ettik. Bununla beraber bizden kurtuluşa erenlerin az olacağı bildirildi demiş de bunun üzerine Allah Teala bu ayetlerini indirmiş. Bu ayetlerin inmesi üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i çağırmış ve ona, ey Ömer, senin söylediğin konuda Allah vahiy indirdi ve birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerden kıldı buyurmuş. Hazreti Ömer, Rabbimizden ve Peygamberimizi tasdikten razıyız demiş. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuş. Adem'den bize kadar geçen ümmetlerden birçok, benden kıyamete kadar da birçok olacaktır. Ve bizim birçoğumuz ancak la ilahe illallah diyen zenci deve çobanlarıyla tamam olacaktır. Evet, ayetin yine Hazreti Ömer ile alakalı ikinci rivayetinde de, yani demek bu bir müjde olaraktan Hazreti Adem'den Efendimiz'e, Efendimiz'den kıyamete kadar inşallah bu şekilde bir ümit olmuş oluyor. Ki yine Ebu Hureyre'den rivayet olunmuştur ki o der ki, Vaka on üç on dördüncü ayet-i kerimeleri nazil olduğu zaman bu Hazreti Ömer'in ashabıma çok zor geldi. Bunun üzerine bu ayet-i kerimeler nazil oldu. O zaman Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, öyle ümit ediyorum ki cennet ehlinin dörtte biri ya üçte biri, fakat hayır, yarısı sizden olacaktır. Diğer yarısını ise onlarla paylaşacaksınız buyurdu. Evet, böyle bir müjde Rabbim inşallah nasip etsin. Evet, ayet-i kerimelerin genel tahliline bakacak olursak, cennete girenlerin birçoğu önceki ümmetlerden, birçoğu da sonrakilerden. Haber mahiyetinde oldukları için bu ayetlerde nasih mensuhun bulunmamasının gerektiği ortadadır. Ancak bu münasebetle Vaka suresinin otuz dokuz ve kırkıncı ayetlerin iniş sebeplerini, sebeplerini açıklamadan da geçemedik şeklinde böyle bir not da burada tefsirlerden çıkarttık.
Evet, ayet-i kerimelerin yine izahı sadedinde kırk birinci ayette bu defa kırk bir elli altı arası bu defa ahireti inkar ederek dünya hayatını boşa geçirenlerin acı akıbeti ve içine düşecekleri vahim durumlar canlı bir anlatımla tasvir edilmektedir. Ayetteki mütrefin kelimesi Kur'an'da aynı kökten gelen kelimelerin kullanımı da dikkate alınırlar, alınarak genellikle sahip olduğu imkanlardan ötürü refah içinde şımaran insanlar, şımarık. Yani bir zenginliğin vermiş olduğu, bir makamın vermiş olduğu imkan ile o durum insanları bazen şımartıyor. Manasında anlaşılmıştır. Bu bağlamda kelimeyi Allah'a şirk koşanlar veya kibirlenenler şeklinde yorumlayan müfessirler de vardır. Genelde yani zaten şımarıklık neticede Allah'a şirk ve kibire götürüyor. Yani o şımarıklığın neticesi, o haddini bilmezlik, yani kendini farklı görme, zengin, öncü vesaire durumda olmuş olma o insanı ister istemez şımartıyor. kırk ikide sememe ifadesi her dar deliğe denir. Semul hıyat mesela diye iğne, burun ve kulak deliği, iğne deliği semmil hıyat mesela denildiği gibi burun ve kulak deliği gibi bu manalarda kullanılır. Kavurucu rüzgarlar kaynar su içinde manalarına da gelmiş olmaktadırlar. Öldürücü zehir. Evet, gizlice etkisi bedenin içlerine ulaşır, zehir etkisini yapan sıcak rüzgar manasına da gelmiş olmakta, geldiği manalar itibarı ile. Evet, kırk üçüncü ayette hamim ifadesi çok sıcak olan kaynar su manasında. Daha önce de bu geçti. İki manaya geliyor. Bir yakın akraba manasına da geliyor. Buradaki tabii kaynar su manasına cehennemdeki o cehennem ehline verilecek olan susadıkça verilip içtikçe susuzluğu artan boğaz ve mideyi paralayan adeta o kaynar su Rabbim muhafaza eylesin. Evet, sır ifadesi geçmişti. Bu da Kur'an'da dört manada tefsir edilir. Soğuk, şiddetli soğuk manasında ilgili ayet-i kerimeler, zemb, günah üzerinde ısrar, yani onu sürdürüp devam ettirmek anlamındaki burada o manada, sarrı kelimesi sayha, bağırtı, çığlık manasında, bir de koparma, parçalama, kesme manalarında olmak suretiyle dört farklı şekilde kullanılmış olmaktadır. Evet, kırk yedide evrenin genişlemesi, evrenin oluşumu, evrenin meydana gelişi ve onunla ilgili bilimsel bir çalışma. Yani insanı elbette ki yaratan Allah'tır. Onunla ilgili aslında başlı başına bir konu olduğu için başlı başına ele aldıydım o konuyu. Mesela insan üzerine diye bütün yapmış olduğum çalışmaları bir video olaraktan çektim. Burada da insan ile ilgili ve devamında da epey insanı alakadar eden yazmış olduğum çalışma olsun, video, burada da video olarak YouTube'den insan üzerine yapılan çalışmaya ulaşabilirsiniz. Yine insanın doğumu ile ilgili geçirmiş olduğu aşamalar, devreler, safhalar ile ilgili olarak da. Demek ki insan haşa kendisini yapmış değil yani. İnsanı bir yaratan var. O halde bu gurur, bu şımarıklık neyin nesi diye Cenab-ı Hak uyarmış oluyor. Evet, elli ikinci ayette şecere kelimesi geçmişti. Gövdesi olan bitkiye denilir. Bir ağaç, ağaç manasına. Yaktığınız ateşin ağacını siz mi yarattınız? Yoksa yaratan biz miyiz? Yıldızlar ve ağaçlar secde etmektedirler. Zakkum ağacından yiyeceksiniz. Zakkum ağacını ifade etmiş olmaktadır. Yani Cenab-ı Hak sürekli bir şekilde düşünceye havale ederekten yani insanın düşünmesini istiyor. Yine insanın kendi varlığı ve yakın çevresinde her gün yararlandığı imkanlar üzerinde bütün bu varlık ve oluşların hangi irade ve gücün eseri olduğu hakkında düşünmeye çağıran çarpıcı sorularla Allah Teala'nın irade ve yaratma gücüne, bunun da insanı yüklediği kulluk görevine dikkat çekilmekte. Yine altmış bir ve altmış ikinci ayetlerin öldükten sonra tekrar dirilmeyi ve ilahi huzurda mahkeme-i kübrada yapılacak büyük yargılamayı inkarla ilgili olduğu için mealde aranızda ölümü biz takdir ettik. Sizi benzerlerinizle değiştirmemiz ve bilemeyeceğiniz bir şekilde sizi yeniden var etmemiz hususunda. Onunla ilgili de zaten aslında başlı başına bir konu olduğu içindir ki onu yine başlı başına olaraktan ele aldım. Yani öldükten sonra tekrar dirilme, kıyamet ve kıyametle ilgili olaraktan onunla ilgili kıyametin alametleri mesela bu manada yazdığınızda tespitler nokta com'da onunla ilgili gayet çok derin, bu genişçe bu konuda yapmış olduğum çalışmalara ulaşabilirsiniz. Kıyametin alametleri video olaraktan, yazı olaraktan vesaire genişçe detaylı bir şekilde kıyamet ve kıyametin alametleri, ahiret ahvali, bu benim ilahiyatı bitirme tezim idi. Burada genişçe detaylı bir şekilde yani ölüm ile başlayıp kabirle devam eden mahşer, haşir, hakeza mizan, sırat, cennet, cehennem ile ve kıyamet alametleriyle ilgili olaraktan geniş detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Yine insanın yaratılışı, yaratılışındaki safhalar, durumlar ile ilgili olaraktan ayrıyeten yapılmış bir çalışmayı da burada beş sayfa olaraktan sizlere arz etmiş oluyorum. Bu Necm suresi kırk beş ve kırk altıncı ayet-i kerimede ve Alak suresi bir üç insanın genel olarak oluşumu, yani ana rahmine düşüp geldiği bütün safhaların genel olarak ele alınması ki onunla ilgili hakikaten öğrencilere de bazen gösteriyordum. Bilimsel olaraktan onun videosu çekilmiş. Güzel bir anlatım olaraktan oradan da bakılıp insanın doğumu, insanın yaratılışı, insanın meydana gelişi, ile ilgili safha safha ilk insandan tutunuz da ondan sonra ana rahmine düştükten sonraki insanın gelişme aşamaları ki onu tespitler nokta com'da gösterdiğim gibi birçok yönleriyle ele alaraktan o konuyu dile getirdim. İnşallah oradan geniş bir şekilde de istifadeye medar olacağını düşünüyorum. Evet. Ayet-i kerimelerin gramer tahliline bakacak olursak Bismillahirrahmanirrahim. Sülletün ifadesi mahsuf müptedanın haberidir. Takdiri şöyle oluyor. Eyyani hüm şeklinde. kırk minel ahirin ifadesi sülletüne sıfatına mütealliktir. kırk bir eshab ifadesi müpteda olup haber ise ma ashab-ı şimal cümlesidir. Cümle olaraktan yirmi yedinci ayetin cümlesine matuf olmuş olmaktadır. kırk iki fi'den dolayı car ve mecrur olmuş olup aynı zamanda ashabının ashabı müptedasının ikinci haberine mütealliktir. kırk dört la baridin ifadesindeki la nefi edatıdır. Barid ise yahmumun sıfatıdır. kırk beş cümle müstenife istinaf cümlesi, iptidaiye başlangıç cümlesi, mukadder bir suale cevap cümlesidir. Kable zarf olmuş olup mütrefineye mütealliktir. kırk yedi iza, bu da aynı zamanda mukadder bir fiile taalluk etmektedir ki nüb'asu takdirindedir. İnna lemeb'usun ifadesi ise mukadder fiilin tefsiridir. kırk sekizde bu baştaki vav atifedir. Abauna müptedadır. Haber ise mahsuftur. Mahsuf olan haberi ise meb'usune takdirindedir. Abauna meb'usun ifadesi ise inna lemeb'usune cümlesine matuf olmuş olmaktadır. elli ila mikat car ve mecrur olmuş olup mecmuuna mütealliktir. elli bir thümme innekum leakilune cümlesi ise bu da geçmiş olan mekulu kavle matuftur. Cümle nida cümlesi olup muterize, itiraz, parantez cümle, ara cümle, dipnot, zeyil, haşiye gibi manalara gelmektedir. elli iki le akilune innen haberidir. Min şecerin car ve mecrur olmuş olup akiluneye mütealliktir. Min zakkum ifadesi ise şecerin sıfatına mütealliktir. elli üç Femaliune, şuradaki femaliune akilune'ye matuftur. Min hacar ve mecrur olmuş olup ma aliune'ye mütealliktir. Şu baştaki f'yi kaldırdığımız aslı o bağlaçlarıya atıf. Butun ifadesi ise mealiune'nin mef'ulün bihi olmuş oluyor. elli dörtte feşaribune mealiune'ye matuftur. Bu her ikisi de car ve mecrur olmuş olup şaribune'ye mütealliktir. Şürp ifadesi mef'ulü mutlaktır. Yine elli altı yevm zarf olmuş olup nuzuluhumdan hal olmak üzere ona müteallıktır. Cümle olarak da müstenife istinaf cümlesidir. elli yedi felevla tusaddikun ifadesi nahnu halaknakum cümlesine matuftur. Levla ifadesi ise teşvik harfi olmuş olmaktadır. Evet, ayet-i kerimenin gramer tahlili bu şekilde bitti. Kıssadan da bir hissemiz var. Hisse alınması temennisiyle.
Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dost. Dost istersen Allah yeter. Yaran istersen Kur'an yeter. Mal istersen kanaat yeter. Düşman istersen nefis yeter. Nasihat istersen ölüm yeter. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bütün mevcudat lisanı hal ile Bismillah der. Dini hak saadetin fihristesidir. Sen burada misafirsin ve buradan da diğer bir yere gideceksin. Misafir olan kimse beraberce getiremediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu faniden sonra bir baki var. Fani. Fani olanı istemem, acizim aciz olanı istemem, ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yâr baki isterim. Hılkatın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billah'tır. Selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Aklı aydınlatan fen ilimleri, kalbi aydınlatan din ilimleridir. İkisinin birleşmesiyle hakikat ortaya çıkar. Allah alemi bissavab, en doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.